Ünye Adalet Sarayı'nın önünde adalet istiyoruz.
Dün biz tamamıyla ailecek yıkıldık. Sadece biz yıkılmadık. Bütün dünya, bütün Türkiye yıkıldı. Adalet bir daha yerini bulmadı. Biz sesimizi duyurmak istiyoruz herkese. Bizim çocuğumuz gibi belki onlarca, yüzlerce, binlerce çocuk var. Ve şöyle bir savunma olabilir mi ya? Bunu Türkiye'de herkese duyurmak istiyorum. Çocuk yaşlı bize büyük söyledi. Yanımıza da geldiğinde on dokuz yaşında görünüyordu. Kişinin savunması bu ve on kişi, on bir kişi kendini bu şekilde savundu. Ve adalet bunu kabul etti. Böyle bir savunma olabilir mi? Adalet, adli tıptan gelen raporların hepsi hiçe sayıldı. Adli tıptan gelen raporlarda çocuğumuzun hasta olduğu, kullanmış olduğu ilaçların hepsinin beyanları birebir belirtiliyordu. O zaman adalet kendi içerisinde mi çelişkiye düşmüş oluyor? Adaletin vermiş olduğu raporlar geçersiz mi kalmıyor? Bu doktorlar da devletin doktoru değil mi? Biz adalet istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Çocuğum baştan bize olayı hiçbir şekilde anlatmadı. Sürekli gizledi ama psikolojisinin hiç, eee, iyi olmadığını fark ettim zamanla. Eşimle konuştum. Eş, Selvi, İsmet dedim, Selvi hiç iyi durumda değil, bir psikiyatriye götürelim. Psikiyatriye götürdüm. Psikiyatri, eee, üç seans, dört seans gittik. dört seans sonra sadece, eee, Selvi'nin dış ortamlara, yani kendini başka şeylerle adapte etmesi gerektiğini söyledi. Sonra zaten artık bir zaman sonra kendine şey yapamadı, taşıyamadı, kendine zarar verdi. Sürekli, eee, kendine zarar veriyordu, kollarına zarar veriyordu, sürekli ağlıyordu. Sorduğum zaman anne bir şeyim yok diyordu. En son bir gün evden çıktı, gitti. O gün zaten, eee, babasının yanına gitmişti. Geri dönüşü olmadı. Gece saat on birde bizim, eee, adliyede avukat vasıtasıyla aramamızla beraber çocuk şubeye yönlendirdiler. Çocuk şubeden ekip geldi. Selvi bir arkadaşında bulduk. Bir arkadaşındaydı. Saat on birde gittik, oradan aldık. Çocuk şubenin komiseri vasıtasıyla aldık. Geldik, çocuk şubeden bizi ifadeye çağırdılar. Ertesi gün zaten ifadeye gittik. Olaylar bu şekilde başladı ve o gece anlattı bize eve döndükten sonra başına böyle olaylar geçtiğini. Zaten, e, ilk dönemlerde psikiyatri ilaçlarını biz kullanmaya başlamıştık. Çünkü olayın ilk gününden itibaren, e, rahatsızlıkları her haliyle kendini belli ediyordu. Ve ilaçları da aynı şekilde kullanıyordu. Şu an zaten, e, sakinleştiricilerle ayakta. Günlük aldığı, e, sakinleştirici dozajları vardır. Günlük kullandığı psikiyatri ilaçları vardır. En ağır ilaçları kullanıyor. Psikiyatristinin verdiği en iyi ağır, ağır ilaçları kullanıyor. Ya bir şekilde bu zamana kadar geldi ama, e, çok badireler atlattık. Bir buçuk sene içinde kendine zarar vermeye kalkıştı. Anne bedenimden hoşlanmıyorum, çocuk bedenimi kirlettiler kelimesi çok kullanıyor.
Ve hırçınlıklar içinde sürekli kendine zarar vermekle, camdan atlamakla, balkondan atlamakla hareketlerde bulunuyor. Bir şekilde babaya ulaşıyorum, babayla irtibat kuruyoruz zaten direkt alıyoruz, hastaneye götürüyoruz. Sakinleştiricilerle ayağa kalkıyor. Bu zamana kadar geldik. Dün zaten bayağı bir hırçın bir an yaşadık evde. Baba evdeydi. Babası evde olmasaydı zaten o an nasıl zapt ederdim, nasıl sakinleştirirdim onu da bilmiyorum. İlaçlarının da ona yeterli gelmediğini düşünüyorum şu an için. Çünkü bayağı bir kendini etkiliyor çocuğum, yıpranıyor. Bu konuda çok yıprandı. Hâlâ da yıpranan, yıpranıyor yani hâlâ da yıpranmış durumda.
Ben arkadaş ortamında genelde dışarı çıkan bir insandım. Arkadaş ortamında dışarı çıktığım zamanlarda beni, eee, arkadaşlarım benimle yaşıtlardı. Arkadaş ortamında dışarı çıktığım zaman beni büyüklerim kandırdılar. Sonra üç yıl sonra bu olayı aileme anlatmak zorunda kaldım. Çünkü çok fazla, eee, baskı altındaydım. Baskı altında olduğumdan dolayı da anlatamamıştım üç yıl boyunca. Tehdite düştüm. Tehditler, şantajlar, bir sürü olay oldu. O sebepten dolayı aileme anlatmak zorunda kaldım. Mahkemedeki sonuç beni çok yıktı. Gerçekten çok yıktı.